Arkadaşım merhaba. Biraz sizinle az görüştük biliyorum çünkü yeni 9. sınıflara biraz videoları az çektik. Aslında bu arkadaşlarım TYT videolarını izleyebilir çünkü bilgi bilgidir. Yani hani şöyle bir şey yok ki işte müfredat değişti o zaman virüsler değişti. Öyle bir durum yok değil mi? Aynı bilgiler, aynı hikayeler. Sen bu işi iyi öğreneceksin. Sadece ne var? Yeni müfredatta şunu senden istiyor. Biraz çıkarım yapmanı istiyor. Biraz onların üzerine eğilmeni istiyor. Biraz araştırmanı istiyor. Biraz düşünmeni istiyor. Her şeye hazır konmanı istemiyor. Ben sana biraz yardımcı oluyorum. Anladın mı? Aslında onların istediği bir şey değil bu yani. Doğruyu söylemek gerekirse 9. sınıflar 2. yazılıya hazırlanıyorsunuz. 1. dönem 2. yazılıya. Ne yapacağız? Canlıların ortak özelliklerini görmüştünüz. O videoları mutlaka izliyorsun. Şimdi de artık canlı alemlerine geçeceğiz. Ama canlı alemlerine geçmeden önce bir yaratık var ki adı virüs, değil mi? Virüsler. Onları göreceğiz. Çünkü canlı diyemiyoruz, cansız diyemiyoruz. Neden diyemiyoruz? Yani yazılı çalışmasında da göreceksin ki soracağız sana virüsler neden canlı değil, neden cansız değil? İşte biz bugün onu ne yapacağız? Göreceğiz. Hadi gel vakit kaybetmeden başlayalım. Konu ne? Virüsler değil mi? Virüsler. Hem canlı hem cansız özellik gösteriyor. O yüzden canlı alemleri içerisinde ne yapmıyor? Yer almıyor. Bir önceki konumuzda canlıların ortak özellikleri vardı. Adamlar canlıların ortak özelliklerini ne yapmıyor? Göstermiyor. Hücresel yapı yok. Prokaryot değil, ökaryot değil. Hücre zarı yok, sitoplazması yok. Ribozomu yok, organeli yok. Adam hücresel yapı ne yapmıyor? Göstermiyor. Beslenmiyor. Tüm canlılar ototrof, yani kendi besini kendi üreten, heterotrof besini dışarıdan hazırlandı. Ama bu adamı sen besin olan bir ortama koydun ya da koymadın. Bu adam dışarıdan besin almıyor. Kendi besinde ne yapmıyor? Üretmiyor. Yani adam beslenmiyor. ATP üretmiyor, ATP tüketmiyor ki tüm canlılar bu saydıklarımı yapmak zorundaydı. Bu adam yapmıyor. Metabolizma sıfır. Aldım bir tane kabın içerisine virüsleri koydun. Isı sıfır. Normalde bir canlı koyduğun zaman metabolik aktiviteden dolayı mutlaka çevrede ısı artar. Ama bu adam canlı değil ki. Metabolizması yok. Büyümüyor, boşaltım yok, enzim sistemi yok. Çünkü tepkime yok. Hücresi yok, organeli yok. Bunların hiçbiri yok. Bu yüzden canlı alemleri içinde ne yapmıyor? Yer almıyor. Diyecek ki sana Virüsler neden canlı alemleri içinde yer almaz? 3 örnek yazın. Sen de bunlardan bir tanesini yazacaksın. Olayı kapatacaksın. Anladın mı? Ama tabii neden canlı gibi davranıyor ona bakalım. Hemen özel yapısına bakalım. Buraya genel bir virüs yapısı çizdim. Virüslerde nasıl bir durumumuz var? Şöyle bir durumumuz var. Virüsün dışında hücre zarı, hücre çeperi falan yok. Proteinden yapılmış bir kılıf var. Adı ne? Kapsit. Protein kılıf var. İçinde genomu. Aslında genom herkes için kullanılan bir şey. Hücrenin ya da canlının DNA'sına ne deniyor? Nükleik asitlerine, genetik bilgisini depolayan maddelere genom deniyor. Bunların genomu DNA ya da RNA. Aslında canlı olsaydı hem DNA'sı olmak zorundaydı hem de RNA'sı olurdu, değil mi? Şimdi tabii ki arkadaşlarım daha DNA, RNA'yı görmedi 9. sınıf arkadaşlarım. DNA'yı 8'den biliyorlar. RNA'da onun yardımcısı gibi düşün. Ona benzer bir molekül düşün. Tüm canlılarda hücrelerinde hem DNA hem RNA bulunur ama bu adamda ya DNA var ya RNA var. Yani şöyle bir ayrım yapabiliyorsun buradan dolayı. Ok çıkarıyorsun, diyorsun ki DNA virüsleri. Genomları ne? DNA. RNA virüsleri. O zaman genomları ne? RNA. Sonra şurada gireceği hücrenin zarını parçalayacak hidrolitik enzimler var. Hidrolitik enzimler sindirici, parçalayıcı maddeler, enzimler var ve şurada da kuyruk fibrilleri var. İşte bu bizim neyimiz? Bir virüsümüz. Virüslerde protein var mı? Var. DNA ya da RNA var mı? Ya da nükleik asit var mı? Çünkü bu ikisinin adı nükleik asit var mı? Var. Ve biraz önce saydığımız şu özelliklerden hiçbirini ne yapmıyor? Göstermiyor. Peki ne yapıyor hocam? Şimdi geleceğim. Bak burada iki tane virüsten birinde RNA varmış, birinde DNA varmış. Bu virüsün adı bakteriyofaj. Bak bu virüsün adı bakteriyofaj, bir virüsün adı. Bu da bak influenza. Evet, grip virüsü. Bak virüsün adı. Tipleri ne yapabiliyor? Değişebiliyor ama protein kılıfları, nükleik asitleri ne yapıyor? Bulunuyor. Peki virüsler nasıl yaratıklar? Canlı demeyeyim, dilim sürçmesin. Bunlar başka bir hücrenin içine giriyor. Az sonra göstereceğim. Başka bir hücrenin içine giriyor ve o hücrenin içinden çoğalıp çıkıyor. O yüzden bunlar zorunlu hücre içi parazitler. Parazit canlıya zarar veren de, değil mi? Bunlar da zorunlu hücre içi parazit. Hücrenin dışında kristal halde bulunuyor. Bakın cansız özellik.
Cansız özellik gösteriyor. Yani bir taş nasıl duruyorsa bu da aynı şekilde ne yapıyor? Duruyor. Kristal yapı gösterme sadece virüslerde vardır. Virüsler canlı hücrelerin içinde ne yapıyorlar? Çoğalıyorlar. Antibiyotikten etkilenmezler. Neden? Çünkü antibiyotik, biyotik, canlı, anti, canlıya karşı adam canlı, tam anlamıyla canlı değil. Patojendir. Yani hastalık yapıcıdır. Hastalık yapıcıdır. Ve çok kolay DNA ya da RNA'sında değişime uğrar. Yani mutasyona çok kolay uğrarlar. Hatırla, Covid-19 yakın geçmişte başımızdan geçti. Neleri vardı onun? Varyasyonları vardı değil mi? İşte yok işte Afrika Covid-19, yok bilmem ne Covid-19, işte o mutasyonlu olanları dolayısıyla kendilerini ne yapıyorlar? Değiştiriyorlar. Bu virüsün özelliğiydi. Geleceğim sadede, merak etme. Şimdi virüs nasıl çoğalıyor ona geleceğim ama şunu da bil. Her virüs her canlı hücrenin içine giremez. Yani her virüs çeşidinin etkidiği, çoğaldığı belirli tip hücre vardır. Ona göre isimleri vardır. Mesela burada virüsümüzün adı ne? İnfluenza virüsü. Solunum yollarına saldırıyormuş. HIV, HIV, değil mi? AIDS virüsü ak yuvarlara saldırıyormuş. O yüzden çok tehlikeli. Çünkü senin ak yuvarların ne? Bağışıklık sisteminin elemanı. Adam düşünsene, bağışıklık sistemine, savunma sistemine saldırıyor. Savunamıyorsun yani. O yüzden çok tehlikeli. Herpes dediğimiz virüs deriye saldırıyor. Dudakta falan uçuk muçuk çıkıyor ya, işte onlar. Hepatit karaciğer hücrelerine saldırıyor. HPV, Human Papilla Virüs. O da nereye saldırıyor? Deri ve özellikle genital bölgelere, dişilerde üreme sistemine çok fazla salgılıyor. Hatta kansere sebep oluyor. Kadınlarda rahim ağzı kanserinin sebebi bu HPV, Human Papilla virüsünün sebebidir. Bakteriyofaj da bak yazık, bakteriye bile saldıran virüs var arkadaşım, gördün mü? Bunlar virüs çeşitleri, bunlar da onun konak hücreleri. Atıyorum hepatit olan bir yere ak yuvar koyarsan hepatitler ak yuvara bir şey yapamaz. Peki ne yapıyor virüs konak hücreye? Ona bakalım seninle birlikte. Hadi gel bakıyoruz. Şimdi şurada bir virüsümüz var. Virüs. Yazık burada konak hücremiz var. Kendi halinde yaşıyor bak konak hücremiz. Hatta bak buradan çıkardım, hücre zarı olsun burada. Hücre zarı. Bak hatta DNA'sı falan da var. Konak hücrenin DNA'sı. Bu virüsümüz bakteriye saldırıyor. Demek ki adı ne? Faj. Diğer bir adı bakteriyofaj. Rastgele geliyor. Sıvısal ortamda yaşıyor bunlar. Rastgele geliyor ve buraya tutunuyor bakın. Rastgele buraya tutunuyor. Çünkü şuradaki kuyruk fibrilleri konak hücrenin zarıyla uyumlu. Tutunduktan sonra oradaki enzimleri, virüsün enzimleri, hemen yazdım. Virüs hidrolitik enzimleri, gördün mü? Konak hücrenin zarını deler. Orada bir açıklık yaratıyor ve içeriye DNA'sını gönderiyor. Virüs DNA'sı, bakın virüs DNA'sı konak hücreye giriyor. Virüs DNA'sı konak hücreye girer. Virüs DNA'sı konak hücreye girdikten sonra virüs DNA'sı kendini eşliyor. Virüs DNA'sı kendini eşler. Nasıl hocam? Konak hücrenin nükleotitlerini, ATP'sini, enzimlerini, yani konak hücrenin kaynaklarını kullanarak kendi DNA'sını ne yapıyor? Çoğaltıyor. Virüs DNA'sı konak hücrenin içinde ne yapıyor? Çoğalıyor. Gördün mü? Sonra kendi protein kılıflarını yapıyor. Gene konak hücrenin, hemen yazdım. Virüs konak hücrenin kaynaklarını kullanarak mesela sana söyleyeyim, nükleotidini kullanır, ATP'sini kullanır, enzimini kullanır, protein yapmak için amino asidini kullanır. Ondan sonra virüs burada çoğalıyor. Virüs çoğalır. Ondan sonra da konak hücreyi patlatır. Konak hücreyi patlatır ve yeni ufuklara yelken açar. Gördün mü? Şurada bir tane virüs vardı. Ben çizmişim 4 tane. Sen düşün 100 tane, başkası düşünsün 1000 tane. Eskiden bir soru vardı ya. Çarşıdan aldım bir tane, eve geldim 1000 tane. Virüs o. Nar falan değil. Bir tane girer. Ondan sonra ne yapar? Hücrelerini parçalar. Hocam o zaman biz hep hasta oluruz. Tabii ki senin savunma sistemin var. <laughs> Onları öldürüyor, merak etme. Çok yüksek oranda maruz kalman gerekir, değil mi? Yani fazla virüse maruz kalırsan ancak o zaman hasta olursun. Çünkü sen de savunma sisteminde ak yuvarların onları parçalıyor. İnterferonlar var. Hücreleri alarma geçiriyor. İnterferon. Hücrelerini virüs için alarma geçiren maddeler var. Virüslere karşı antikor üretip onları etkisiz hale getiriyoruz. Ama onlar etkilerini göstermeyi başarırlarsa bizi ne yapıyorlar? Hasta ediyorlar. İşte virüs bu. Şimdi adamda şuraya döndüm. Adamda şuraya döndüm. Bak şimdi bak. Bak. Virüste.
DNA var. DNA ya da RNA. Artı protein var. Artı çoğalıyor. O yüzden canlı diye düşünüyoruz. Değil mi? Bunlar yok. O yüzden de cansız diye düşünüyoruz. Latince zehir anlamına gelen virus. Gördün mü? Girdiği ortamı parçalıyor ve yok ediyor. Ya biz onu parçalıyoruz ya da o bizi parçalıyor. Hastaysan biraz o bizi parçalıyor. Eğer hasta olmadıysan biz onu ne yapıyoruz? Parçalıyoruz. İşte virüs bu. Bak 12-13 dakikalık ufak bir ders. Ne yaptın? Virüsü öğrendin. Unutma. Virüs neden canlı? Çünkü DNA ya da RNA proteini var ve çoğalabiliyor. O zaman canlılık özelliği gösteriyor. Neden cansız? Hücresel yapı yok, beslenme yok, ATP yok, metabolizma yok, boşaltım yok, büyüme yok, enzim yok, hücre yok, organel yok. O zaman bu ne? Cansız. İşte virüs bu. Anladık mı? Bir sonraki videoda ne yapacağız? Canlı domainlerine bakacağız. Domain. 3 tane domainimiz var. Prokaryot, canlılardan bakteri ve arkelerin olduğu, bakteriler domaini, arkeler domaini, bir de ökaryotlar domaini. Üçünü ne yapacağız? Göreceğiz. Sonra da canlı alemlerini göreceğiz. Okey midir? Sonra sıkı bir yazılıya hazırlık videosu da senin için ne yapacak? Gelecek. Okey. Görüşürüz demeden önce ne yapıyoruz? Arkadaşım bir beğenini alıyorum. Abone oluyorsun ve arkadaşlarına önermeyi unutmuyorsun. Bol sağlıklı, bol huzurlu, bol mutlu günler diliyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.